Selamlar efendim, hoş geldiniz. Kanada Grand Prix'de ilk antrenman turları geride kaldı. Ben de ilk antrenman turları sonrasında kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. İki antrenmandan da öne çıkan olaylar üzerinden. İlk olarak Colapinto'nun spini. Bu arada Alpine çok ciddi anlamda sıkıntı yaşadı. Colapinto tarafında tabii ki de spin mevzusunda. Yol tutuş gerçekten çok düşüktü Kanada Grand Prix pistinde ve bu nedenle bütün takımlar ciddi anlamda sıkıntı yaşadı. Colapinto bunlardan bir tanesiydi ancak asıl damgayı vuran isim Charles Leclerc'di. Charles Leclerc üçüncü viraja doğru bir sıkıntı yaşadı ve bariyerlere girdi. Aslında bariyerlere giriş tarzı itibariyle inanılmaz bir sorun yaşamaması gerekiyordu. Süspansiyonun kırılması yeterli gibi görünüyordu. Ancak giriş açısı sebebiyle Charles Leclerc'in şasisi hasar almış oldu ve ikinci antrenman turlarını kaçırdı. Ferrari tarafında zaten ayarlar konusunda ciddi bir sıkıntı vardı. Bir de Charles Leclerc'in hem ilk antrenmanın neredeyse tamamını kaçırması hem de ikinci antrenmana çıkamaması Ferrari'yi birkaç adım geri atmış oldu. Ferrari için kolay bir hafta sonu olmayacak gibi duruyor. Ancak Lewis Hamilton tarafında ayarlar konusunda gelişmeler yapıldı. Pist karakteristiğine bakarsak aslında Ferrari'nin burada iyi olması gerekiyor. Çünkü aracın arka tarafının biraz daha öne çıktığı bir pist. Ancak geçen sene düşük yol tutuşta Ferrari'nin sorun yaşadığını görmüştük. Ben buna benzer bir sorun yaşamalarını beklemiyorum ve Ferrari'nin burada bir podyum mücadelesi içerisinde olacağını düşünüyorum. Ancak tabii ki de Charles Leclerc'in kaybetmiş olduğu pist süresi ve en önemlisi ayar bulmakta yaşayacağı sıkıntılar kendisini geriye atabilir diye düşünüyorum efendim. Hafta sonunun gidişatını etkileyen bir durum oldu. Ferrari tarafında durumlar bu şekildeydi. Mercedes'e baktığımız zaman yine dışarı taştığını görüyoruz ama Mercedes burada çok iyi bir performans gösteriyor. Yol tutuşun düşük olması Cuma günü ve çekiş noktalarının fazla olması yeni Mercedes aracına tam olarak uyan bir nokta. Biliyorsunuz Mercedes düşük yol tutuşu çok seviyor. Bir de hava soğuk olursa tadından yenmez. Burada hava sıcak, onlara biraz sıkıntı yaşatacak yarış mesafesinde. Ancak tek turda Mercedes'in orada olması bekleniyor. Geçtiğimiz zamanlarda yapmış olduğum bir videoda Mercedes için ideal pistlerden bir tanesinin Kanada Grand Prix olmasını bekliyordum.
Kanada Grand Prix ciddi bir şans. Pole pozisyonu alabilir orada Mercedes. Yine Silverstone'da bize bir pole savaşı gösterebilirler ama ben daha çok Kanada Grand Prix şu anda Mercedes için hedef olarak koydum.
Tek turda ciddi bir pole şansları var. Yarış mesafesinde sıcak hava sebebiyle zorluk yaşayabilirler ancak çekiş noktalarının fazlalığı kendilerine büyük bir avantaj getirecektir. Bunu hem birinci antrenmanlarda hem de ikinci antrenmanlarda bize gösterdi Mercedes. Mercedes için olumlu bir hafta sonu olabilir efendim. Dışarı taşmalara doyamayan bir takım da McLaren'di. McLaren'in çok ciddi güncelleme paketini önceki videomda anlatmıştım. O videoyu izleyebilirsiniz efendim. McLaren tarafında ağır frenleme ciddi bir sıkıntı.
Özellikle son şikanı hem birinci antrenmanlarda hem de ikinci antrenmanlarda Oscar Piastri ve Lando Norris'in kaçırdığını çokça görmüş olduk. E, bence sıralama turlarında böyle bir sıkıntı yaşayabilir McLaren pilotları. Bence maksimum alamayacaklar. Ben pole alamayan bir McLaren görmeyi bekliyorum açıkçası. Yarış mesafesinde arka lastikleri koruyarak ve havanın da sıcaklığını kullanarak muhtemelen kendilerini yukarıya doğru atacaklardır. Ancak ben sıralama turlarında ilk çizgiyi bile alamama ihtimallerini görüyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Yani pazar günü gerçekten güzel bir yarış olabilir. Ferrari tarafında Lewis Hamilton'ın sorunları vardı ama bu sorunlar biraz da aslında virajın ortasında çıkan sorunlardı. Ferrari aracının evet arka tarafı isteyen pist güçlü olmasını bekliyorum diyorum ama çekişten kaynaklı bunu diyorum. Özellikle viraj ortalarında aracın arkayı kaybetmesini çokça kez anlattım zaten. Önceki videolardan izleyebilirsiniz efendim. Yine benzer bir sorunu Lewis Hamilton yaşadı. Buraya biraz fazla hız taşıdı aslına bakarsanız ve aracın arka tarafını kaybetti. Bu temel bir sorun değil aslına bakarsanız. Hani bu pist özel bir sorun değil. Bu Ferrari'nin temelinde olan bir sorun. Yeni arka süspansiyonla beraber bu sorunu çözmeyi amaçlıyorlar. Buna bakmayın çok fazla. Bu inanılmaz böyle aman Allah'ım bütün ayarlar gitti lig bir konu değil. Daha çok aracın temelinde yatan bir konu olduğu için ben açıkçası bu hafta sonu özelinde Ferrari sıkıntı yaşar demiyorum. Aksine bence Ferrari burada podyum mücadelesi verebilir. Özellikle lastikleri koruyarak sıcak havada bir şeyler yapabilirler. İlk çizgiyi hatta pole pozisyonunu alabilecek bir diğer takım Red Bull tarafı. Ancak Red Bull'da özellikle ikinci antrenman turlarında ciddi bir sıkıntı yaşadı. Red Bull uzun bir süre sonra ilk kez düzlükte bu kadar üstün göründü diğer takımlara göre. Çünkü diğer rakipleri biraz daha downforce'a yönelik ayarlar yapacak gibi duruyor. Cumartesi günü arka kanatlar değişebilir. Ancak McLaren'in yapmış olduğu düşük downforce tercihi çok tutmayacak gibi görünüyor. En azından düşük yol tuşta çok tutmadı, onu söyleyebilirim. Ancak Red Bull tarafı hem düzlük hızında hem de viraj performansında fena görünmedi. Ancak ikinci antrenman turlarına geldiğimizde Red Bull aracında bir sorun vardı. O da aracın zıplama sorunu. Max Verstappen bundan bahsetti. Red Bull daha önce hiç yaşamadığı bir sorunu, porpoising'i yaşamaya başlamış oldu bu araçla beraber. Çünkü bu araca downforce eklediler. Ancak süspansiyonlarda herhangi bir değişiklik yapmadılar. Bu da Red Bull aracının zıplama sorunuyla boğuşmasına sebebiyet verdi. Bence tek turda Max Verstappen bir şeyler çıkartacaktır. Ben ilk çizgide olmasını bekliyorum Max Verstappen'in. Pole alır mı? Alabilir. Ancak yarış mesafesinde sıkıntı yaşayabilirler. Özellikle sıcak havada bu kadar dengesiz bir aracın lastikleri koruması zor olabilir. Ama Cuma'dan Cumartesi'ye geçerken Red Bull hep bir tempo buluyor. O yüzden kendilerini göz ardı etmiyorum. Bence sıralama performansları Mercedes gibi biraz daha iyi olacak. Dedik ikinci antrenmanların başında Aston Martin'de Lance Stroll Bariyerlere girdi ve Kanada Grand Prix'e güzel bir merhaba dedi. Ee, Aston Martin tarafına bakarsak Fernando Alonso burada güçlü bir mücadele vermeyi bekliyordu ve aslına bakarsanız sonuçlarına fena görünmüyorlar. Tek turda yine Q üç şansları olacaktır. Ancak ben yarış mesafesinde hem Williams'ın hem de tek turda kendilerini atabilirlerse Haas'ın burada Aston Martin'den daha iyi olmasını bekliyorum. Hatta Alpine de muhtemelen kendilerinden daha iyi olacaktır. Alpine tarafında yüksek downforce arka kanat tercihi tam olarak istediğim arka kanat tercihiydi aslına bakarsanız. O yüzden şöyle bir şey düşünüyorum ben. Ön tarafta Mercedes ve Red Bull tek turda ön çıkacaktır. Yarış temposunda McLaren ve Ferrari. Orta bölümde Williams her anlamda öne çıkacak zaten. Onları konuşacağım birazdan. Aston Martin tek turda öne çıkabilir. Haas yarış temposunda öne çıkabilir diye düşünüyorum. Yine Alpine'le beraber. Ben açıkçası Alpine'in puan almasını bekliyorum. Haas puan mücadelesi verebilir ancak tek turda neler çıkartacakları gerçekten çok kritik olacak. Öte yandan Racing Bulls biraz zorlanıyor çünkü istedikleri tarzda bir pist değil burası. Tek turda Hadjar'ın eline bakıyorlar aslına bakarsanız. Sauber de aslında alıştığımız yere geri döndü ama bu biraz pist şekliyle alakalı bir şey. Avusturya'da Silverstone'da Sauber'in iyi olmasını bekliyorum. Williams dosyasını bu tweetle beraber açmak istedim efendim. on sekiz Şubat tarihinde testler zamanında e, çıkan bir haberde Lando Norris, McLaren, Ferrari, Mercedes veya Red Bull dışında bir takımın yarış kazanabileceğini düşündüğünü söylemişti. Ben de bunu alıntı atarak o kadar yakın olacak ki mümkün, Kanada civarı mavi arabaya dikkat demiştim. Mavi araba Williams tabii ki de. Williams takımının çok sevdiği tarzı bir pist burası. Uzun düzlük, çekiş ve kısa virajlar. Bunlar tam olarak Williams'ın istediği tarzda özellikler. Williams takımının hem tek turda hem de yarış mesafesinde orta grubu domine etmesini bekliyorum. Hatta tek turda kendilerini ilk beş sıraya atarlarsa gerçekten şaşırmayacağım efendim. Yani sıralama turlarında Ferrari'yi mağlup edebilecek bir Williams görebiliriz. Bir Mercedes arkaya atabilirler. Belki de ilk dört sıra Russell, Verstappen veyahut da Verstappen, Russell, iki McLaren ve bir Williams olabilir diye düşünüyorum efendim. Yarış mesafesinde de bu yerlerini koruma şansları var. Çünkü Williams aracı gerçekten çok iyi bir çekişe sahip ve düzlük hızları gerçekten muazzam. Bu aracın temel sorunu İspanya'da gördük. Uzun virajlar. Burada o tarz uzun virajda yok. Virajların hepsi çok kısa. Bu da Williams'ın herhangi bir sıkıntı yaşamamasını sağlıyor. Williams takımı gerçekten bu hafta sonundan çok iyi puanlar çıkartacaktır ve ben iki araçla birden puan almalarını bekliyorum. Hafta sonu ilerleyen kısmında ilk yedi sıranın kapanmasını, ardından Williams'ların kapatmasını bekliyorum ve bence orta gruptan tek bir araç puan alacaktır Williams'lar dışında. O da açıkçası Pierre Gasly olabilir. Pierre Gasly'nin tek tur performansı burada biraz kritik olacak. Çünkü Alpine bu tarz pistleri seviyor ama Düzlük hızı onlara sıkıntı yaratıyor. Eğer kendilerini ileri atabilirlerse tek turda o yerlerini koruyacak tempo ve lastik korumasına sahip olduklarını düşünüyorum efendim. Böyle bir güç dengesini açıkçası ilk antrenman turlarında gördük. Yarın neler olur? Ferrari'nin özellikle ayarlar konusunda ciddi bir mesafe kat etmesi gerekiyor. Mercedes bu üstünlüğünü koruyabilecek mi tek turda? Bu çok kritik. McLaren sorun yaşadı bugün ağır frenlemede. Onu çözebilecekler mi? Güncellemelerin ne kadarını kullanacaklar? Bunlar gerçekten hafta sonunun geri kalanını ciddi anlamda etkileyecek. Red Bull takımının bir kez daha Cuma'dan Cumartesi'ye geçerken mucize yaratması gerekiyor ayarlar konusunda. Bakalım Max Verstappen'e daha rahat edebilecekleri bir araç verebilecekler mi? Evet efendim, güç dengesi ve yaşanan olaylar bakımından Cuma günden öne çıkanlar bu şekildeydi. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.